Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda bir kebapçıdayız. Şimdi burada et kebap var diyorum. Arkadaşlar e, güzel ama kıyma kebaptan kesinlikle daha iyi değil. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sütlaçla devam ediyoruz. Arkadaşlar hmm, tadı harika. Fındıklarda bir efsane. Yani hayatımda yediğim en iyi sütlaçlardan biri olabilir. Çünkü içi harika. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an dünyanın en tatlı sandviçini yapacağız. Ben şeyleri böldüm, eklerleri de böldüm. Şimdi eklerleri koyalım. Arkadaşlar burada mini gofret var. Ay, şimdi arkadaşlar makas var burada. Şöyle gördüğünüz gibi koyduk. Şöyle koyduk. Aa, ekler düştü. Şimdi bu düştü. Arkadaşlar bakın burada muz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Muz çıktı. Muz da koyduk. Bakın arkadaşlar burada. Yani en tatlı sandviç. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, şu anda e, şey yapacağız. Çikolata testi, yani tatlı testi. Burada Angel rengi bir şey var. Şimdi açtık. Bakın. Arkadaşlar buradan bıçak aldık. Siz sakın kullanmayın. Aldık gördüğünüz gibi. Şöyle. Ha. Şöyle buraya geldi. Hı, bakın. İçinde pamuk var. Ve o Hint, fıs, Antep fıstığı ezmesi. Yani Hmm. Yani pembe, yani çilek aromalı pamuk üstüne Dubai çikolatası gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben mordan aldım. Hadi bakalım deniyoruz. Sonra mor üzümlü. Tadı da güzel. Yani güzel tadı. Bakın. Öyle. Değişik olacak ama. Bir gofret. Harika oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kısımsa bakalım açabilirsek. Şuradan açalım. Heh, açılıyor. Bakalım arkadaşlar, şu anda benim yaptığım çok tehlikeli bir şey. O yüzden siz sakın yapmayın. Bu bıçak şeylerini. Bakın. İsbazı açtık. Arkadaşlar olsun. Arkadaşlar böyle milk chocolate. Harika. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğiz. Bakın burada Chupa Chups gazozu var.
Tadı berbat. Gerçekten içmem. Şimdi ben, ben genelde enerji içeceği içmem ama içeceğim. Bu Prime iyi değil. Çok şey. Bu arkadaşlar nefret ederim turşudan. Şimdi deneyeceğiz. Oy, bir de acı turşu bu. Keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu demeyeceğim, tadı berbat. Tekrardan merhaba. Şimdi burada da hiç denemediğim berbat olan pizza kraker, etli pizza kraker. Yani tadı güzel olabilir. Bakın. Böyle kalp şeklinde. <laughs> Tadı güzel. Biraz daha. Selam arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, şu anda yılbaşı videomuzun sonlarına gelmeye başladık. Bu arada bugün e, annemin ameliyat için hastaneye yatışının e, yıl dönümü. O yüzden anneme birazcık bir saygı duruşu isterim. Yaparsanız sevinirim. Şimdi ilk önce burası sarmamız var. Ay, arkada annem bana konuşuyor. Hop. Birazcık. Güzel değil. Birazcık beklettiğim için. Güzel değil, beğenmedim. Burada üç üç dört paket var. Ay! Arkadaşlar çok güzeldi. Şimdi burada da İstanbul Ülker çikolata var. O da makasla. Arkadaşlar bu çok güzel bir çikolata. Abi şimdi Feastables. Bu sefer bademli.
Açıyoruz. Bu sefer bademli olacağı için ben bademli çikolata pek sevmem. Bu da güzeldi. Şimdi bu Oreo. Ama sadece dört. Sadece açılmadı. Yani şurada özel videosunun en en önemli videosu, çünkü kanalımızın ilk yılbaşı kutlaması. Burada roket vardı. Selam arkadaşlar, görüşürüz.